Deli misin? Abi dört x makro mikro. Bunun yerden niye uçağı yok abi? Utandı galiba uçaktan.
Biz Ally sayılmayız.
Allies'da ya Ally sayılırsınız, nasıl sayılmazsınız ama yani.
Sayılmıyor diye.
Oğlum şeyde Eli'sınız siz.
Nasıl?
Normalde Vanilla'da Ally'sınız.
Normalde de Eli'slar ki.
Ya Vanilla'nın gerçek hayatta Ally'sınız yani.
Aynen, gerçek hayatta da Eli'sınız siz.
Tamamdır, o zaman burada kalalım da video çekiyordu TİBUK. O yüzden yukarıda kalalım dedim.
Selam dostlar, size bugün.
Video mu çekiyor, ne videosu lan?
<laughs> Ya Hoy dört videosu çekiyor ya.
<laughs> Sen mı?
YouTuber.
Aynen, büyük YouTuber Enes Batur'un kuzeni.
<laughs>
Niye koyamıyorum lan ben bunu?
TİBUK galiba bu adam Baltık'tan. Bu adam nereden geliyor oğlum? Bize anti tank ve top yollasanıza.
Ha.
İngiliz ya da uçak yolla, fark etmez.
Yollayabilir miyim şu an?
Oğlum bunun tankı nerede?
O bunun tankını ben de göremedim.
Yollayamıyoruz ki.
Baltık'tan mı geliyor?
Kanka, silah benim silahım var.
Orta cepheden geliyor.
Bakayım seni yollayayım.
Şuraya tank çekelim.
Getir sana arkadaki tankları.
İki tane daha getirdim.
Vay amına.
Al çıkardım.
Bu makro mükemmel TİBUK. O hayatımızdaki en iyi Sovyet makrosunu yaptık.
Ben moda ilk kez girdim ya, bir baktım sonra sadece sekiz piyade basmış. Dedim bu ne amına koyayım. Bilmem ki sonradan piyade geldi.
<laughs> Bir tane daha fighter getirdim, yüz tane. Nereye koyayım?
Koy Ukrayna'ya.
Ortaya sana ortaya koydum. Adam bütün fighterlarını getiriyor şimdi.
Tamam geldi, tankı koyduğun yere götürürsün.
Kanki sizin şu fokustan bak bak şu uçak fokusunuz var ya.
Aa, yiyorum İngiliz, İngiliz. Ben lojistiği unuttum.
Nerede yiyorsun?
Şuraya birazcık şey diksene.
Amerika, Amerika, Amerika sana. Sen bas Amerika.
Division getireyim mi?
Lamia'ya, Lamia'ya şey diksene.
Lan
Division
Liman diksene.
Amerika.
getireyim mi?
Amerika lan Amerika nerede amına koyayım? Oğlum Amerika A F K mı, ciddi misin?
Oğlum ben, oğlum ben itilmem ha, imkansız.
Nereye dikeyim? Tam tam yerini göster dikeyim.
Ya Lamia bak,
Nereye istiyorsun?
TİBUK yukarı gelsen, yukarı gel.
Lamia yazıyor bak,
Bence de.
İşaret at, işaret at.
Lamia yazıyor.
Tamam şuna bakalım.
Amerika.
Oğlum ne yapıyor bunlar ya?
Ya oğlum sürekli bir şey konuşuyorlar. Car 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 başım şişti.
Hı?
Oğlum biz kaç tank çıktık?
yirmi dört.
Çok iyiyiz bu arada.
Bu adam gelemedi cepheye adam.
Ciddi mükemmeliz. Adam cepheye gelemeden yirmi sekiz tankımız var. Bak. Oğlum adam Kiev'e çok fena geliyor.
Aha! P P P P P P P P ver. P P ver.
Nasıl?
P P ver. P P ver.
Boşta fabrika var. Hemen militeri döşeyelim.
P P ver. P P ver. Allah'ım P P ver. Allah'ım P P politik balon ver. Hadi. Allah vermiyor galiba. Oğlum bu oyun niye bu kadar yavaş gidiyor lan? Hah. Sonunda ya.
Adam geldiği gibi vuracağım şuraya.
Tamam. Bu takla nasıl çok merak. Allah öldü. Shit düştü galiba.
Bir şey değil mi? Tankımız çok iyi.
İlerleme ilerleme. Vur ka Vur sadece.
Oğlum tankımız süper lan.
Abi arkaya militer bassaydın keşke.
Arkaya.
Construction yani. Onu bassaydın.
İn.
Boşta sil fabrika kalmaz ki.
Donanma sistemi nasıl kanka? Burada veriyorsun Strike Force'a donanmayı, kazansan bile üstünlük alamıyorsun. Nasıl bir mantık bu? Ne, niye üstün?
Kanka onu üstünü kalmak istiyorsan sadece Naval Invasion'a koyacaksın.
Emin misin?
Hı hı.
Engage'i ne yapıyoruz? Always mi?
Aynen.
Tamam.
Amerika mıydı bu?
İngiliz.
Hmm.
Senin cephe nasıl? Alman bok gibi geldi bana.
Gelmedi ki Alman.
<laughs> Bokum gibi geldi.
Bokuma benziyor şu an Alman. Bir vurdum da. Allah bakın şey düştü galiba.
Nerede?
Şuradan bir Baltık'tan denedim de olmadı.
Hı hı. Alman az çok tank yapmayı biliyor gibi. Oyun sonu bir bakalım.
Save abi. Otomatik save diye bir şey yok. Save abi.
Aynen bir save alsana. Marşlarda tutayım mı?
Bunu yapsaydık keşke ya onu.
Tank soktum marşlara. Orada tutuyorum. Sadece savunma yapacağım.
Tamam.
Saldırmayacağım marşta. Çünkü ben Poçket'e gidiyorum.
Tamam. Abi bize vuruyor.
Nerede?
Baltık.
Halledersin ya, itemez.
İtemiyor zaten.
Tank var şurada iki tane, onları yönete, yönet.
Bir şey yapamaz ya. Bu piyade daha itemiyor.
Bokum gibi makro.
Yandan pinlesem ölecek. Öldü.
Ben Alman'a paket atıyorum.
Tamam. Nerede? Ukrayna mı?
Aha.
Abi biraz tehlikeli.
Piyade paketi.
Tehlikeli biraz.
Bir tıkımsı diyeceğim de bayağı tehlikeli.
Baya tehlikeli bu arada.
Hallederim ya. Paket yemeyiz.
Hani yapamazsın demiyorum da ha, sıkıntılı.
Attım.
Öyle.
İçerez.
Pin, piyadeyle oyna vallahi paket diyeceksin.
Oynuyorum oynuyorum. İyiyiz ya, götümüz ana Kiev gitmiş. Asker tank niye Kiev'den çekildi ya? Sen mi kabul ettin ateşeyi?
Hı hı.
Ha tamam, otomatik kabul et ya.
Dur, senin cephen bakacağım ya. Kendi cephen.
Oğlum adam geldiği gibi öldü lan. <laughs> Zortladı.
He, bir tık öyle oldu.
Uçakları nerede oğlum bunların?
Yok.
Vallahi yok.
Ha, Ukrayna'da hepsi. yirmi kez vuruyoruz Ukrayna, oha.
<laughs>
Güzel. Bu buraya at geri geri çekil.
Dediğin gibi.
Buraya at geri çekil.
Aynen aynen öyle yapacağım, öyle yapacağım. Bir daha itmişiz. Sen mi oynuyorsun şuradan?
Yok oğlum ben oynamadım. Oynayabilirim abi istersen de. Senin cephen.
Arda bir baksana.
Tamam bakarım.
Baltık A F K'ysa ama.
Baltık'ta bir şey yapmıyor ya. Baltık'tan hatta taklanı çekmiyor.
Oo kaç division paket oğlum bu?
Baltık'tan al dur. Ben bir minik'ten değil mi?
Ay, gibi gitsene, aynen aynen yılanla şöyle. Şuradaki tanklarla birlikte yılanla.
Ne yapar la bu?
Oğlum bayağı iyiyiz bu arada, bayağı.
Ya fokus mu?
Savaş başlamadan bitti. Gidemiyoruz fokuslarımıza.
Uçak mı gitsek? Ona da gidemiyoruz. Şuna gidelim.
Operation Barbarossa failed diyor.
O kırk iki, kırk iki falan mı oluyor galiba?
Şuna gidelim.
Attrition var ya. Çok sıkıntı var şurada attrition'dan. Allah. Ben yine nehir arkasına kaçıyorum o zaman.
Tamam abi.
Tankı çok kötü. Vuruyor vuruyor itemiyor.
Valla ben dur overrun yemez yer mi? Yemez galiba.
Yiyebilir, bir denesene.
Bir deneyeyim.
Tankımız süper bu arada. Bunlar bize ne gönderdi? Geldi mi lan bir şey?
Abi bir şey yollayamaz ki.
Tank, uçakları Belarus'a çekmiş. Ben de sana yolladım. Bayağı. Belarus'a bin uçak falan. O hava takasına bak, altıya on beş. dokuza on beş. ona on altı. Hava takası bizde güzel gidiyor. Adamım bu makro harika. Emin makro. TİBUK makro.
Adamım bu, bu internet çok hızlı.
Tankımız bin yüz vuruyor.
Ben Minsk'e girdim bu arada.
Helal olsun. Kuse.
Ben Minsk'e girdim vallahi, gidiyorum ben. Bastım gidiyorum ben.
Ben ekonomiyi kapatsam olur mu kanka artık?
Efendim?
Ekonomiyi kapatabilir miyim artık?
Valla kapatma, uçak üretemem. Sıçarız.
Oğlum ben de lastik işine girdim sizin yüzünüzden.
Amerika yok mu ya?
Yok onu anlamıyorum ki.
Niye ki?
Bunlar uçağı fazla öyle. Benim uçak basmam lazım biraz daha.
İyi tamam o zaman. O zaman sentetik basacağız.
Yani çok, çok ölür müsünüz?
Ölürüz. Hiç yok kaynağımız.
O zaman bir iki ay daha açık tutuyorum. Siz sentetik basın, tamam mı?
Emin bir cephe verek mi piyadeye?
Tamamdır.
Tankım doldurmuyor, tehlikede hissediyorum.
Vav vermeyelim bir vermeyelim.
Çok tehlikede hissediyorum kendime.
Şimdi değil. İlerleme ya o zaman. Oturalım.
Geri mi çekileyim burada?
Nehrin arkasına gidebilirsin, fark etmez.
Ama Minsk'e geldik yani. Geldik yani, bir şey mi yapsaydık?
Benim diğer tankım nerede ya? A F K mı? Tank indirebilirim bu arada bir tane daha. Oğlum piyademiz itiyor adamın tankını.
Sen, sana indir ya. Hı hı. Sen kendine indir ya, burada adam yok. A F K burada adam.
Gerçi tank açığımız varmış ya, boşver.
O yüzden boşver.
Ne ara tank açığına girdik oğlum? Yo. Var oğlum, beş bin tankımız var, oha. Ne açığımız var bizim? Mekanize. Ha doğru. Mekanizenin soft atağını arttırdım ya, o yüzden daha çok kaynak istiyor. Oğlum tankımıza bak. Tibu günde kaç tank ürettiğimize bak. Acil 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 acil.
Bakamam, bakamam.
dört yüz yetmiş sekizdi. Convert attığım için.
İyiymiş.
Galiba az. Sentetik basıyorum orada. Sentetik araştırıyorum.
Oğlum ben Minsk'ten çok güzel gittim lan.
Ada Sovyet Co-op oynamayı çok özlemişim. Bir şey diyeyim mi?
Eğlenceli ya Sovyet oynaması.
Vallahi. Oğlum ne güzel gittin lan. Adam hiçbir şey yapamıyor.
He.
Piyadeyle vurma ya, boş ver. Kombata girmesin piyade.
Amerika şey yapıyor.
Finlandiya ne durumda? Finlandiya abi bu adam nasıl yılanlıyor ya?
Film yani bir şey var o filmde ya.
Ya vallahi oğlum ya, adam o cephedeki orduyu falan siliyor. Ne yapıyor bu adam?
<laughs> Cephede gördüğünü siliyor.
Ordu silme H Q açmış.
Allah tanka geldi Alman'ın.
Nerede?
Minsk'e.
Ben de buradan Kiev'den oynayayım mı o zaman?
Oyna oyna.
Burada da bayağı var oğlum. Burada da çok tankı var.
Bir balta biraz kes gelir mi be abi?
Getireyim getireyim. Getireyim, sen iste yeter. Baltık'ta beş yüz kes varmış oğlum.
Belarus pardon.
Belarus'a hemen getirelim beyefendi.
Oğlum altıma sıçacağım her an pakı diyebilirim diye çok korkuyorum.
<laughs> Ee, Ukrayna'da hava üstünlüğünü aldı. Büyük ihtimal saldıracak şimdi.
Ben geri çekiliyorum buradan ya. Pakı diyeceğim diye korktum ben.
Saldırıyor. Şey, Ukrayna'dan saldırıyor bu sefer.
Ben geri çekiliyorum buradan, çok korktum, altıma sıçacağım.
Geri çekil. Fark etmez.
Bu, çok piyade arkamız yok ya. Çok tehlikede hissediyorum kendime.
Bakayım ne kadar uçağımız var. Daha mı fazla uçak bassak?
Düzgün bir geri çıkabiliriz.
Sana uçak getiriyorum biraz. Biraz daha getirdim Belarus'a uçak. Oğlum benim cephem stabil, güzel gidiyor.
Benim cephem stabil de.
Akıyor.
Çok piyade. Piyade. Bir özel piyade mi bassak arkamıza koyacak?
Hmm.
Hani bence olabilir ya be.
Basalım mı?
Tanktan.
Geri çekil ha. Çok ilerledik.
Tamam.
Minsk'i bir daha patlatıyorum.
Eyvah, aa, güzel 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 o.
Kaç. İlerledi. Baba ilerleyelim, patlatalım. Politik power lazım. Oğlum totala geçmişiz. Uçak debuff'ını kaldırıyorum. Kaldıramadım.
Tamam.
<laughs> Kaldırıyorum.
Kaldırmadan başlamadan.
Kaldıramadım. İlerle bana. İki tankla git oğlum. Dört tank sokma kombata.
Onu elim kayıyor bazen benim o ya. Öyle
Tankları kaçır oğlum ya, boş ver.
Baya güzel hareket yaptım da tehlikeli baya.
Yalnız tankımız çok iyi değil mi?
Sen bak, sen sürekli buradan paket atsana, sürekli sürekli.
Sürekli mi? Şu an tank çok var. Çok tank var. Gavur evladı.
İstersen buradan biraz ta tankımı çek istersen buradan.
Yok yok. Bir de attrition sıkıntısı var ya. Supply düzeltemedik. Abi ciddiyim, supply düzeltemedik ya, mal gibi kaldık.
Lan benim bir tane beş tankım varmış. Dey. Faşo mikro.
Acil düzelt onları.
Faşo mikro.
Vallahi faşo mikro. Oğlum seni işaret seni işaretlerle lan bu faşo mikro yapıyor diye.
Vallahi bu, bu adam faşo. Bu adam hep faşo.
Abi Ces, Jas vuramıyoruz. Ukrayna'da çok Jas'a ihtiyacım var. Jas atacık lazım. İyi ki kes basmışız ha, mal gibi kal. Abi adam divork attı nasıl ya, hava üstünlüğü bizde.
Açık bence, ben ona inanıyorum.
Piyadeyi line'a mı versek?
Vallahi işte ben onu yılanlayacağım da olmuyor.
Veriyorum o zaman artık.
İşte benim zamanım geldi o zaman. Evimizin zamanımız. Gideyim ya ben Berlin'e, buradan giderim bu arada.
Denesene biraz yılanla şöyle.
Yapamayım bu arada. Hiç şakam yok benim. Yaparım bu arada.
Ben de Ukrayna'dan ilerleyebilirim biraz. Oyun niye durdu abi ya? Alman mikro yapıyor, oyunu durdurun.
Kanka pa kanka paçuk etiyorum, olmaz ki. Kanka beyler aman mikro yapacak da.
Alman mikro yapacak bugün. Lütfen oyunu durdurun. Mikro yapacağım beyler lütfen. Japon aldı. Oğlum inşallah Japon bize dalmaz. Oğlum piyademiz Alman'ın tankını itiyor bu arada.
Dalabiliyor mu ki öyle? Şu an bize dalabiliyor mu?
Dalamıyordur inşallah.
Allah Baltık'tan var ya, ben buradan bir yılan atarım aga. İzle beni.
İlerle ilerle ilerle.
İzle şimdi.
Sen kendi cephenle odaklan full.
Tamam.
Hava üstünlüğü biz de Divork yiyen biziz abi. Böyle bir şey var mı?
Şey var ya. Ee, orada defa.
Ha doğru. Reinforce rate'imiz çok kötü.
kırk üç silah geldi.
Evet. Line'ı bozalım mı?
Boz boz.
Bence değer. kırk üç tank, kırk üç silah çok iyi.
Bence de.
Ben ittim la adamı. Adam line attack verdi galiba.
Adam, adam, adam bir tane düş tankı var bu adamın. Beyler bu adam.
Adam line attack verdi bana.
Beyler bu adam faşı mikro yapıyor, kaçın. Alarm.
Dik uyarı.
Alarm. Faşı mikro.
Sohbette F H algılandı. Araştıracak bir şey kalmadı. Bu ne oğlum ya? Dikkat. Bu sohbette F H vardır.
<laughs> Uyarı. Sovyet'e F başı geçmişler.
Lütfen durum, lütfen kötü oynayınız. Tankımız nerede oğlum bizim? Biz bu kadar az tank mı bastık ya? Adamın tankı beni itemiyor. Bokum gibi tank yapmış.
Kokum kokuyor galiba buralarda. Ben faşı mikro yapacağım şimdi. İzlesem.
Yap bir bakayım. Abi piyademiz de çok iyi ya. Vurdu mu itiyor.
Benim bir tane ha. Altı tankım var sandım. Üçmüş.
<laughs> Abi bir tane. Abi gel beni poşketle diye bağırıyorsun adama.
Vallahi bu arada. Uyarı.
Büyük ihtimal şu an Alman oynayan şey sanıyor. O kanka itiyoruz. Adamlar itiliyor ya. Geri çekiliyor falan sanıyor Ukrayna'da.
Tabii oğlum. Tabii oğlum. İtiyoruz la Alman'ı. Sovyet var.
Tabii oğlum.
Tabii oğlum sen bilmiyorsun.
Sen bilmezsin böyle şeyleri.
Ben beyler üç division paket attım.
Tank mı piyade mi?
üç tank. Ay piyade.
Olmaz, o tank olmalı. Kötü. Kötü. Kötü oynuyorsun TİBUK, çık git.
Niye? Öyle deme kuzen. Öyle deme kuzen. Üzülürüm bak.
Oğlum bizim şeyimiz yok ya.
<gasps> Beyler.
Supply'ımız yok.
Beyler üç division poçket.
Supply'ımız yok.
üç division poçket. Aga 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 Alman öldü.
Aga Alman öldü. Aga oyunu sil aga.
Oyunu sil Alman. Oyunu silsin şu an Alman ya. Hak etmiyor oynamayı.
Oğlum supply olmadığı için çok sıkıntıdayız Ukrayna'da. Transport plane mi basaydık?
Allah bu lastik açı ne ya? Lan Yunanistan'a bak.
Allah oğlum ya.
Yunanistan'a bak.
Yunanistan. Ana... Bulgar'ın ana karası gidiyor, adamın umurunda değil.
Hı. Böyle poçketim. Nasıl?
Çok iyisin, helal olsun kanka.
Eyvallah.
Poşket yiyen adama bayılırım.
Yem mi? Atan diyecektin galiba.
Yok oğlum yiyen. <laughs> beş yüz division paket yiyorlar. Bayılırım. Sonra hiçbir şey olmamış gibi ertesi gün O dört giriyorlar.
O.
En sevdiğim. Kanka şey ya. Kanka ben paket yemedim. Sen attın. Nasıl söz?
İyiymiş kanka.
Oğlum Sovyet ne kadar zevkli. Adam hiç itemiyor. Hadi oğlum bir şey gönderin ya.
Benim, benim tankların attraction yiyor.
Benimkiler de çok iyi abi. Supply'ı düzeltemeden girdik galiba. Oğlum piyadeden tankı seçemiyorum.
Aynen bana da oluyor biliyor musun?
Ya bunu kapatamıyoruz mu oğlum?
Valla çok attraction var.
Tankımız bin üç yüz vuruyor TİBUK.
Attraction var.
bin üç yüz vuran tank gördün mü sen hiç hayatında?
Gördüm galiba şimdi.
Şimdi gördün ya. Alman'ın tankını piyademiz bile itiyor.
Foşu tank.
Ga- öyle yorumladım.
Oğlum paketi bir bitmedi arkada attım paket. Piyade poçketi.
Sen ne durumdasın?
İyiyim ya. Baksana istersen bir cepheme.
Bir bakayım şöyle. Güzel oğlum, bayağı ilerlemişsin. Oğlum Finlandiya ilerlemesin de altıma sıçarım Finlandiya ilerlerse.
Ben Baltık'tan bir yılan atacağım bekle.
Ama benim tankım alıyorsun, ayıp oluyor. Neyse al hadi.
Bak kanka.
Sen paket mi yedin?
Hayır.
Tankını niye azaldı oğlum senin?
Kaç kere benim tankım?
on altıya düşmüş.
Kaçtı ki?
Yok. Daha demin on dörttü. Ha yok la, gerçi yeni tank indirdik ya, o yüzden benimki fazla gözüküyor.
Kuzen bak.
Tamam tamam sorun yok.
Bir an altıma sıçtım, yapma böyle şeyler.
<laughs> Vallahi ben de altıma sıçtım dedim. Lan biz tank mı kaybettik? TİBUK depoda e, övmek gibi olmasa on bin tankımız var.
Minsk Poçket atacaktım. Attraction var.
on bin tankımız var kuzen. İndirelim mi?
Olur kuzen. Allah bir tayla üç tank var neyse. Ben foşladım.
Yeni anti tank da geldi. Oğlum biz ölüyoruz ya, bu ne? Trade'i kapadı pezevenk.
Hı? Anlamıyordu adam ya. Öleceğiz adam. Arkadaşlar Minsk Poçket geliyor.
<laughs> Boş git. Sentetik araştıralım o zaman. Yoksa gebereceğiz.
Allah ne yaptı? Ya az önce line attack verdim. Az önce bir F F line attack verdi. Lütfen dikkatli olun.
Sen mi o mu?
Ben yanlışlıkla elim kaydı. Sağ tık verdim yanlışlıkla.
Allah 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 Allah. Elim kaydı. Line attack veriyor. Abi bizde çok mekanize açı var. Mekanize üretmeliyiz öküz gibi.
Minsk Poçket. Abi tank bakır geliyor. Aha attım.
Mekanizeden günde yirmi üretiyoruz.
Emin. Emin Hazretleri. Bir tank Poçket.
Oh my god. Oh my god bro, what the fuck.
O aga aga oyunu sil. Aga oyunu sil.
Aga sil. Ben buna beş yüz division piyade paketi yedi adam. Adam hiçbir şey yapmıyor. Hala line atacık veriyor. Bir şey olmaz.
Lion taçı.
Adamın tanklarının içi gitmiş bu arada. Tankı kalmamış. Bak.
Aga oyunu sil. Aga oyunu sil.
Tankının içi boşalmış.
Boşaldı tabii oğlum.
Tabii oğlum. Boşaltan makinesi. Biz yapıyoruz bu iş.
Tövbe estağfurullah. Kuzen yapma.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe toba toba toba. Oğlum adam divork yiyor ya.
Kuzen Minsk.
Oh!
Kuzen Minsk Poçket bir başarılı bir şekilde tamamlandı.
Helal olsun kuzen.
Kaç kaç kayıp? dört yüz bine bin Allah. Biz güzel kesmişiz ha.
Vallahi oğlum. Oğlum şuradaki biraz, biraz bu paket olursa çok güzel olur. Galiba oluyor, evet. Evet oldu. Evet oldu. Oha!
Ne oldu kuzen?
dört beş altı altı tank poşket.
Güzel kuzen.
Kaçamazsın. Oy!
Kuzen ben Baltık'tan yalan yapacağım tankla.
Yap kuzen, bu adam bokumuzu yedi.
Oğlum senin orada bayağı tank var lan.
<gasps> Oğlum adam hepsini kaybediyor birazdan.
Ben...
Öldü.
Şehit düştü galiba.
Baksana şu paketa.
Şehit düştü galiba.
Galiba. Şu piyadeye line attack çizelim de. Line attack vermeyelim ama. Yoksa şey yapacak. Adı nedir? Planning kasamayacak piyade.
Tamam.
Overrun mı yiyecek la acaba şurası?
Aa, İtalyan tankları gelmiş.
Nerede? Biz oyunu durdurmuşuz.
Baltık.
Nasıl lan? Sen halledersin onları ya.
Hoşget.
Değil mi? bir vs kaç atıyoruz oğlum biz?
Hoşget yapıyorum.
Macar piya-, ma-, ma-, bütün uçaklarını buraya getirmiş İtalya. Harbi bir vs kaç atıyoruz la acaba? Bir sürü uçak var. Alman uçağı yok sadece. Overrun geliyor. Attım. Oha! altı tank artı on beş piyade overrun.
Güzel güzel.
Romanya'ya ilerleyelim mi?
Ee, o çok fazla kor atak şeyi var ya. Kor defans falan.
Ya Romanya'nın or-, oğlum Yunanistan gidiyor. Helal olsun. Bence buluşalım Elias'la bir. Ne diyorsun?
Olabilir.
Şuraya bir iki tank daha gelsin. E, dört tank eğitebilirim istersen.
Kuzen bunlar Baltık'ta öldü.
Ama mekanize açımız var.
İyi.
TİBUK şöyle bir paket mi denesek?
Nerede? Ol çok güzel olur o.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Bekle ben ben üstte paket atıyorum, onu bitirip geleceğim.
Gel birlikte deneyelim. Tamamdır. O bu adam hala bitirememiş.
Bir tank paket.
Attrition'daki şunlarla da vur. Şuna da şurayı pinledim senin için. O piyadeyi sokmasaydık la kombata.
Bir şey olmaz kuzen.
Piyademiz çok attrition yaratıyor ya.
Kuzen o senin şey yaparsak biz de bu oyun.
Ben oraya doğru geliyorum yavaştan.
Ha attım kuzen, attım kuzen. Tamam sen, ben de senin oraya geliyorum şimdi. Bitirip geleceğim.
Bir supply yap basalım. Yoksa supply'dan öleceğiz.
Bitirip geleceğim. Aga oyunu sil.
Oğlum biz bayağı iyi oynuyoruz.
Hı?
Valla şöyle adam akıllı oynayınca diyorum ulan biz H O dördü çok iyi oynuyoruz. Gelsin bütün Türkiye versus diyorum.
Bakın ne kadar tank kesmişiz. on bin tank kesmişiz lan.
Kaç kaybetmişiz?
Bekle.
Kaybetmiş, kaybetmemişiz.
Ee, nerede o? altı bin, yedi bin neredeyse.
Ciddi a-, oha, nasıl o kadar kaybet? Ama gerçi biz attrition'dan kaybetmişiz oğlum.
Harika. <gasps> Kuzen, kuzen. Ben büyük oyunu gördüm kuzen.
Sen hallet kuse.
Ben kuzen büyük bir oyun gördüm ben orada. Kuzen ben
Oğlum bu ne ya? Şey açıldı.
Kuzen ben burada büyük bir oyun gördüm. Ona gidiyorum ben. Ba
İran cephesi açıldı.
Oğlum şey e, İran oldu ki yani. Roman düşüyor. Oo. L I C ya.
Evet, Roman düşüyor. Bu sefer iyi oynadılar. Geçen oyun çok kötüydü. Pakta gel, pakta gel.
Bekle kuzen. Ben Baltık paketi atacağım ben kuzen.
Gel oğlum gel gel. Sağ klik attım. Zaten paket yer bu adam.
Sağ clear paket yiyecek. Sağ cilicik paket.
O zaman Baltık Poçket atarım ben.
Oğlum sen şuraya baksana. Adam, adam çekmiş division'ları ya. Line attack mı versek Tibuk?
Ver ben Königsberg'e girdim.
Ne diyor? Tibuk line attack veriyorum.
Ben Königsberg'e Ben Königsberg'e girdim.
Ura! <laughs> Line attack'a bak. Ura!
Of çok güzel oynadık lan.
Sağ cilicik mi atsak ne diyorsun? Ben Romanya'yı düşürmeye gidiyorum.
Tamam.
Adam division'larını sildi.
Niye ki?
Bilmiyorum. Ben de zamanında böyle siliyordum. Başka yere savunma hattı kuracağım diye mal gibi ölüyordum. Abi bir ara Alman biz oynayalım.
Tek line'ı çek ben line. Aa.
Yarın Alman biz oynayalım ya.
Line'e oturmuş adam.
Gitti şey. Yarın biz Alman oynayalım mı?
Olur.
Ne ara gitti lan bu? Işık hızında.
Oğlum adam neresi çekildi lan bu line'a?
Harbi oğlum ışık hızında gitti. Bence bu adam eçki. <laughs> Ama boktan eçki. O bu arada cidden adam cephedeydi. Roman düştüğü gibi adam ışınlandı.
<laughs> Harbi bu arada ya. Uçağı öne çık istersen.
Olur olur olur. Tipi bak saldırmayalım, büyük bir taarruz verelim. Olur mu?
Tamam tamam.
Uçakları da getiriyorum şöyle. Adam hala Ukrayna'ya uçak koymuş. La Ukrayna mı kaldı ya? Sen öldün.
Oğlum line'ı nerede bitiyor? Çünkü arkada Roman'le giriyor buna.
Hmm.
Line'ı tam olmuyor yani.
Niye dört x akıyor bu oyun ya? Uçakları koydum. Tankları şöyle bir getirelim.
Tank, tankları güzel bir şekilde dizelim.
Birlikte hücum edelim.
Line yararız bu arada.
Aynen. Line attack da verebiliriz tanklarla. Ne diyorsun?
Yok be kızım o kadar değil gibi.
Vallahi oğlum yararız line attack'la.
Bu zaman bir şey diyeceğim. Line'ı yarma, yarma çabası deniyor.
Yarıyoruz oğlum bu arada.
Yardım la.
Oğlum tankımız çok iyi be.
Yardım. Yardım yardım. La adam yarıldı la.
Tank çok iyi. Direkt vurdu mu yarıyor.
Zort diye yarıldı adam. <laughs> Çok komik yarıldı lan.
Vallahi oğlum. Vurdu mu yarılıyor.
Allah sağ tık verdim. Sağ tık verdim yanlışlıkla.
Ya ver oğlum zaten yarılacak. Ya Elias bizden önce Moskova'ya girecek oğlum ya. Koş Moskova'ya koş.
Moskova. Moskova.
Ay Berlin Berlin pardon. Adamlar Berlin'i almayı düşünüyor bizden hızlı.
Oğlum biz kırk yedi kırk dört bayağı hızlı comeback attık da biz yani.
kırk ikide oğlum dedim hiç itilmedik. Bence bize Sovyet yasaklayacaklar bir ara.
Bence bize oyunu kurdurtmayacaklar.
<laughs> Tibuk ben şeye doğru yılanlayacağım hemen. Oğlum şuradan bir paket mi denesek?
Aynen bunu ben de gördüm.
Ben getiriyorum tanklarımı.
Bunu şey Elias'la beraber güzel bir pak poçket.
Biraz division silelim ya. Çok attrition yiyoruz.
Traction var.
altmış üç piyade sildim.
O da cephede küçüldü ya, bayağı attrition oldu.
Oğlum itiyoruz her türlü.
Bu adamın piyadeleri bokum gibi galiba.
Allah şu şu poşkete bak.
O boy niye dört x akıyor ya? Laglanıyorum az. Sen?
Ben de iyi ya.
Bir tık laglanıyorum ama bir tık.
Ben de güzel valla.
Bayağı iyiyiz.
Bence M V P biziz bence.
Çok iyiyiz.
Ne diyorsun? Ya da ya da Yunan.
Harbiden oğlum biz olmasak.
Ya da Yunan.
Yunan. <laughs> Yunan. Yunan abi yapıyor. Bu sefer Finlandiya yıl yılanlayamadı.
Şu şu Warsaw paketini bitirsek çok güzel olur.
Onu bitiririz lan.
Abi çok yetişim var.
Oğlum çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz ama.
Çok yetişim var.
Oğlum çok güzel oynadık.
Hı.
Oğlum Varşova Paktı'na bak, bu ne?
Aa dur, ben gülümseyen şeyi koyacağım.
Nerede ya o? Sovyet asker mutlu. Kazandık savaşı. Oh vallahi çok güzel oydu.
Ha.
İttik, ettik. Adam hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey. Tanklara lan yatak verelim, ne diyorsun?
Olur tamam hadi ver. Onu her dakika
Oğlum otuz tank çıktık, depoya baksana bir.
piç gibi piliniyor hayat.
İstesek daha fazla basarız.
on dört K of basarmışız lan.
O makromuz çok iyi değil mi?
Güzel de ya.
Tankımız da bayağı iyi.
Güzel çıktık ha.
sekiz yüz yetmiş bir. Soft atak. Utanmasa bin vuracak oğlum tank template işi. Bu tank mükemmel.
Ben bunu ben, ben bunu sevdiğini alırım aga.
<laughs> Bu tank şu süper oğlum.
Ben dur Emin Faşo.
Galiba dünyanın en iyi tankını yaptık TİBUK.
Galiba kanka. Şimdi herkes save alıp buna bakacak değil mi?
Evet evet, bütün oylar Türkiye aydınlanacak bir an.
O Hoydu Türkiye, o Oscar'ı öğretemiziz.
Tanklara koyulan yatak. Harbiden bu arada ciddiyim. Ben burada bir kere horse oynattım. Şu an ilk defa horse giriyorlar. Çok şaşırdım. Gir gir Berlin'e Berlin'e.
Bel ben Berlin'e geliyoruz. Şu an şu an biz, biz şey değil miyiz?
Şöyle bir paket atalım mı gerçek tarihteki gibi?
Yivisserk şu an.
Aynen aynen. Şöyle bir tarihsel paket atalım mı?
Aynen olur olur.
Millete moda öğretiyoruz horse'u vay be. Oğlum biz Sweetserk'le nereden tanıştık?
Vallahi bak. Hiç hatırlamıyorum ben, biliyor musun?
Ve, ve biz horse girmeyi nereden öğrendik?
Onu siz bir kere oyuna çağırdınız beni. Baktım siz horse oynuyorsunuz. Yiğit, Yiğit Alman, e, Demo İtalya, sen demo şey Sovyet.
Harbi mi? Vay be. Biz önceden bokum gibi oynuyorduk ama oğlum hepimiz.
He.
Rezalettik.
Division sildi. Yılan, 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 yılan.
Piç. Yılan yılan yılan. Berlin, Berlin. Bir Katyusha birliği yapalım mı?
Olur. Dur. Tüm büyük Victory Point'leri biz girelim.
Tibuk bizim tanka bir template'te baksana. Bir baksana.
Öldü.